Küçük işletme muhasebesi, yarı zamanlı CPA hizmetleri, yeni iş kurulumu, maaş bordrosu ve daha fazlasını Manay CPA'nın kurucusu ve CEO'su Burcu Manay ile konuştuk. Keyifli röportajımız sizlerle.
Alanında uzman konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğum Manay CPA kurucu ortaklarından Burcu Manay. Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk olarak sizi tanımak istiyoruz.
18 Nisan 1979'da İstanbul'da doğdum. Marmara Üniversitesi İşletmeyi bitirir bitirmez aynı sene Amerika'da burslu muhasebe üzerine yüksek lisans hakkı kazandım. 21 senedir Amerika'dayım. Amerika'da aslında büyüdüm diyebiliriz. 22 yaşından beri buradayım. Burada eşimle tanıştık. Onunla iki tane çocuğumuz var. 13 yaşında bir kızım ve 16 yaşında bir oğlum var. Bu arada eşimle de uçakta tanıştık. İki Türk yan yana oturduk. Eşim de Türk. Domestik bir uçuştu. O da çok büyük bir tesadüf ve benim için çok büyük bir şans oldu.
Sektöre giriş hikayenizi de merak ediyoruz. Ayrıca firmanızın kuruluş hikayesini de.
Amerika'ya geldikten sonra burada master'ımı tamamladım. Sonra Amerika'da master'ımı tamamladıktan sonra CPA lisansı sınavlarına girdim. CPA lisansı da Türkiye'de YMM olarak değerlendirebiliriz. Burada en yüksek yetkili, imza yetkili bir lisans. Bunu geçtikten sonra bir firmada çalışmaya başladım. Üretim yapan bir firmada. Bu firmada 10 yıl kadar çalıştım. Sonrasında çok böyle grip olduğumu düşündüğüm bir anda lenf kanseri teşhisi kondu bana. Bu da aslında biraz Manay CPA'nin temellerini attı. Ben Amerika'ya geldiğimden beri aslında mali müşavirlik işleriyle uğraşıyordum ama evden, kenardan defter tutma gibi tabir ettiğimiz konularla ilgiliydim ve bunlarla ilgili yine müşterilerimize aslında daha çok etrafımdakilere danışmanlık hizmeti veriyordum. Onların vergi beyannamelerini yapıyordum. Yani Amerika'ya geldiğimden beri aslında muhasebe ve finans sektörü içerisindeyim 20 yıldır. Fakat hastalıkla birlikte tabii hayatım alt üst oldu. Çocuklar da küçüktü. Dolayısıyla bir travma yaşadım. O dönemde küçük çocuk annesi olarak o ayrı bir böyle bende tabii ki iz bıraktı. Fakat onunla birlikte çalıştığım, full time olarak çalıştığım işi bıraktım ve tamamen kendi işime odaklanmayı tercih ettim. Bunun en büyük nedeni de gerçekten hayattan keyif almak ve keyif alarak hayatımı devam ettirmek istememdi. Kendi işime odaklanmaya karar verdim ve Manay CPA'nin temelleri bu şekilde atıldı. Öncelikle bir web sitesi aslında kurduk ve onu launch ettik. Bununla birlikte bir de ilk elemanımızı aldık. Türkçe konuşan CPA olarak birçok farklı eyaletten bize ulaşmaya başladılar ve bu şekilde çok hızlı bir şekilde büyümeye başladık.
Çok güzel. Peki Burcu Hanım, firmanızda verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Aslında Manay CPA'nin en büyük hedefi Türkiye'deki şirketleri dünyanın en büyük pazarı Amerika'ya açmak. Biz tabii ki en başta şirket kuruluşu, sonrasında defter tutmak, mali müşavirlik, aylık mali müşavirlik ve muhasebe hizmetleri, bordrolama, danışmanlık, ayrıca vergi beyannameleri burada Amerika'da çok önemli. Çünkü her bireyin ve her ailenin aynı zamanda beyan etmesi gereken bir konu. Tabii ki bunun yanı sıra kurumsal vergi beyannameleri de bizim yine verdiğimiz hizmet kalemlerinden. Bunların dışında biz aynı zamanda kendi aslında elimizin yetişmediği konulara da, yani mesela avukatlık konuları olabilir, marka registration konuları olabilir, gümrük konuları olabilir. Bu konularda da yine çözüm ortaklarımız var. Yıllar içerisinde biriktirdiğimiz müşterilerimizi teslim edebileceğimiz çözüm ortaklarına ulaştırabiliyoruz. Yani bir nevi aslında tek kalemden bütün işlerini onların Amerika'da başarılı olmaları için yürütebiliyoruz.
Burcu Hanım, firmanızın hizmet bölgeleri nereler?
Bu çok güzel bir soru. Genellikle Amerika'da CPA şirketleri kendi bulundukları bölgede hizmet verirler. Biz de aslında Georgia bölgesindeyiz, Atlanta'dayız. Her eyalet burada Amerika'da bir devlet gibidir. Her eyaletin vergi kuralları ve diğer kanunları farklıdır. Biz Amerika'da şu an 50 eyalete hizmet veriyoruz. Bunun da aslında başlangıç noktası daha önce de bahsettiğim gibi Türkçe konuşan CPA olarak beni farklı eyaletlerden ve şirketimizi farklı eyaletlerden buldukları için müşterilerimiz, biz her eyaleti öğrenmeye başladık yıllar içerisinde ve şu anda 50 eyalete de hizmet verir durumdayız.
Firmanızı diğer firmalardan ayıran, ön plana çıkaran özellikleriniz nelerdir Burcu Hanım? Neler söylemek istersiniz?
Bizi ön plana çıkaran en büyük özelliğimiz bir kere bu işi lisanslı bir şekilde yapıyor olmamız. CPA lisansına sahibiz ve bunun da getirdiği bazı sorumluluklar ve özellikler bulunmakta. En büyük özellik aslında güven. CPA lisansıyla birlikte biz bütün müşterilerimize ve bütün çalıştığımız bütün insanlara bu güveni sağlıyoruz.
Burcu Hanım, Amerika'da şirket kurma sürecini nasıl yönetiyorsunuz?
Biz öncelikle şirketlerimizin, bizimle iletişime geçen ya da bireylerimizin şirket kurmak için hedeflerini dinliyoruz. Tabii ki rakip analizi, rakiplerin nerede olduğu, çünkü eyalet seçimi çok önemli. Bu noktada rakip analizi, tedarikçilerin analizleri, bu kurulacak şirketin ihtiyacı olacak yetenek havuzunun en iyi hangi bölgelerde bulunduğu. Bunlarla birlikte tabii ki pazar çok önemli, hedef pazar nerede? Bütün bunları değerlendirdikten sonra doğru eyalet seçiminde ayrıca tabii ki vergi oranlarına bakıyoruz.
Bunun dışında şirket tipi çok önemli oluyor. Hangi şirket tipi hedeflerimize uygun? Şirket tipini de belirledikten sonra yine burada da yine vergi oranları değişiyor şirket tipine bağlı olarak. Ortaklık yapısı çok önemli. Ortaklık yapısında aslında Türkiye tarafı mı ortak olacak veya Avrupa'da başka bir ülkede yine bizim bir oluşumumuz söz konusuysa Avrupa'daki başka bir ülkeyi mi devreye sokacağız gibi çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmaları devreye giriyor. Bütün bunları değerlendirdikten sonra şirket kuruluşunda en iyi eyalet, en iyi ortaklık yapısı ve en iyi şirket tipini o case için, o durum için seçip müşterilerimizi yönlendiriyoruz.
Business Time tüm hızıyla devam ediyor.